Merhaba Tesisat Ankara takipçileri. Bugün Ankara'da bir dairede klozet iç takım montajı gerçekleştireceğiz. Mevcuttaki depomuzu görüyorsunuz. Depomuzun iç, iç kısmı komple boş. Depomuzu yumuşak bir zemin kısmına yatırıyoruz. Sert olmayacak. E, sert koyduğumuz zaman çatlayabilir. Montaj deliklerimizi görüyorsunuz. Alt depoyu üst depoyu sabitlemek için montaj delikleri, boşaltma haznesi ve şamandıra kısmı. Mevcutta elimizde görmüş olduğunuz iç takım E C A'nın üç altı litre tasarruflu bir iç takımı, mekanizması farklı. Şimdi bunları sırasıyla montajını gerçekleştireceğiz. İlk önce montaj bağlantı aparatlarını çıkartıyoruz. Bunları yaparken sıralamamıza muhakkak dikkat ediyoruz. Kutu içerisinden çıkan parçalarımız yerde şu an. Metal pulumuz ya da bu sert plastik pul olabilir. Gönderiyoruz. Daha sonra görüyorsunuz mantar tarzında lastik contamız. Mantar kısmı vidanın somunun dış kısmına doğru bakacak. Gönderiyoruz. Aşağı doğru bakıyor. Bu tamam. Yine aynı şekilde plastik pulumuz, mantar tarzı lastik contamız. Daha sonrasında montaj deliğimizden iç kısımdan dışarı doğru gönderiyoruz, ortalıyoruz. Daha sonra metal pulumuz, on somunumuzu da cıvatan üzerine doğru sıklıyoruz. on on bir anahtar yardımıyla çok basit bir şekilde sıklamasını gerçekleştiriyoruz. İç kısımdan kontrol ediyoruz. Cıvatamız dönüyor mu dönmüyor mu diye. Ona göre müdahalede bulunabileceğiz. Mevcut da şu an cıvatamız dönüyor. Dışarıdan ikinci bir anahtar yardımıyla ya da pense yardımıyla bu kısımdan tutarak da somunumuzu sıklayabiliriz. Birinci montajımız tamam. Şimdi ikincisini gönderiyoruz montaj deliğimizden. Tekrar metal pulumuz ve on somunumuz.
Montaj ekipmanlarımız tamam. Şimdi sırada boşaltma malzememiz var. Boşaltma malzememizin alt plastik somununu çıkartıyoruz. Burada görmüş olduğunuz sünger, sünger conta alt kısımda kalıyor, iç kısımda kalıyor. Bunu iç kısımdan geniş olan delikten dışarı doğru çıkartıyoruz. Altta çıkan e, payı görüyorsunuz. Buraya da plastik somunumuzu elimizle sıklıyoruz. İç kısımdan destek alıyoruz. Bu kısmı elimizle sıklamamız yeterli oluyor. Herhangi bir anahtar kullanmanıza gerek yok. Orta boşaltma kısmımız tamam. Şimdi sırada şamandıramız var. Yine aynı şekilde plastik somunumuz mevcut. Daha sonrasında plastik pulumuz var. İç kısımda videomuzda görüyorsunuz mantar tarzında bir lastik contamız var. Yine aynı şekilde dış kısma doğru bakıyor. Burada iç kısımdan gönderiyoruz. Plastik pulumuzu takıyoruz. Daha sonrasında plastik somunumuzla bunu buraya sıklıyoruz. Yine aynı şekilde ayarlı anahtar yardımımızla da buradaki takmış olduğumuz somunumuzun boşluğunu aldıktan sonra sıklıyoruz. Burayı yirmi sekiz e, anahtar tutuyor. Böyle ayarlı anahtarınız yoksa direkt yirmi sekiz anahtarla da sıkabilirsiniz. Alt bağlantı kısmı plastik sünger contamızı taktıktan sonra tamamlanıyor. Bunu bu kısma takıyoruz. Şu an klozetimiz üç çanağı hazır halde. Biz bu kısmı tak. <laughs> Şimdi depomuzu üzerine doğru tutturuyoruz. Şurayı gösterelim. Bu plastik sünger contamız şu kısmı kapatıyor. Bu kısma su boşaldığı zaman bu yan yanaklardan su dışarı doğru taşmıyor. Tabi burada biz üzerine koyarken kayma yapmasın diye direkt bunu klozetimizin üzerindeyken de <clears throat> takaraktan tutturuyoruz. Şu an deliklerden aşağıya doğru gönderiyoruz. O kısımdan yap. Alt kısımda yine e, somunumuz mevcut. Tabi somunumuz e, kelebek tarzında, elleri daha rahat sıkalım diye ve pullu. Şurada gözüken cıvata kısmına somunumuzu oturtuyoruz. Boşluğunu alıyoruz. Bu işlemi yaparken sıklama işlemini karşılıklı yapıyoruz. Daha sonra bu tarafı Şimdi diğer tarafı tekrar sıklıyoruz. Bu tarafa geç. Buradaki bağlantıyı gösterelim. Şu tarafa doğru geç abi sen. Şimdi burada en son bağlantı noktamızdayız. Mevcutla fleximiz bağlı. Şurada görmüş olduğumuz şamandıramızın ağız kısmı. Fleximizin ağzında conta var. Herhangi bir keten, teflon sarmıyoruz. Direkt bu kısma elimizle boşluğunu alarak on sekiz on dokuz anahtar ya da ayarlı bir anahtar yardımıyla bunu bu kısma sıkıyoruz. Şu an depomuzun suyunu açabiliriz. Kontrolümüzü sağlayacağız. Üst kısmı göster. Şimdi genellikle bize sorulan sorular: üst kapağı montajı nasıl gerçekleştiririz? Çift basmalı iç takımlarda mekanizma aşağıda kaldığı için şöyle yakından göster. Bakın burada bir, şurada ikinci bir düğme var. Bu düğmelere bastığımız zaman bunların seviyesini yukarı doğru kaldırabiliyoruz. Kapağımıza ve depomuzun yüksekliğine göre ayarlayabiliyoruz. Şöyle kapağımızı koyup ilk önce bir deniyoruz. Kaldırmış olduğumuz ölçü yeterli. Şu tarafa geç abi. Şuradaki plastiği de görelim. Yakından göster onu. Bakın burada bir plastik. Burada e, gözenekler var. Gözeneklere şu kısımda oturtturuyoruz. Şu an oturtturduk. Mevcuttaki kapağımızı üzerine koyuyoruz. Buradaki kısım hareketli. Kapağımıza göre ayarlanabilir. Koyduk. Ortaladık o kısmı. Bu kısımda cıvatalı E C A'larda. Bunu kapağın üzerine doğru sıklıyoruz. Çocuklarımız oynamasın diye kapağımız yere doğru düşmüyor. Üzerinde iki tane mevcutta düğme var. Birisi küçük düğme, birisi büyük düğme. Küçük düğme üç litre su boşaltır küçük abdestlerde, diğeri büyük abdestler için. Kapağımızı kaldırıyoruz. İçini gösterelim hocam. Şimdi düğmemize basıyoruz. Klozetimiz suyunu boşalttı. Şu an tekrardan depomuz su alıyor. Şu şekilde tekrardan kontrollerini sağlıyoruz.
Klozetimizin montajında herhangi bir problem yok. Montaj işlemimiz tamam. Siz de ev ve iş yerlerinize klozet montajlarınızı yapmak istiyorsanız videomuzu izleyerekten e, kendi işinizi kendiniz yapabilirsiniz. Ama bu tarz işlerle ben uğraşmak istemiyorum. İyi bir usta tarafından klozet tamiri ve montajımı gerçekleştirmek istiyorum diyorsanız Ada Tesisat Ankara'yı arayarak yedi yirmi dört hizmet alabilirsiniz. İletişim numaramız beş yüz elli üç iki yüz altmış yedi yirmi bir doksan bir. Sayfamıza abone olmayı lütfen unutmayalım.